Evet. Şimdi çemberde uzunlukla ilgili bir sorumuz. Kolay bir soru. Bakın ne kadar kolay. Şurayı çizsem bu açı altmışsa B C yayına yüz yirmi kaldığını çevre açıdan. Dolayısıyla merkez açıda yüz yirmi kaldığını ve burası R ise buranın da R olduğunu göreceğiz. otuz otuz yüz yirmi üçgenini hatırlayalım. R R R kök üç olacak. Kök üç katı çünkü yüz yirminin karşısı R'nin kök üç katı olacak. Neyin kök üç katı üç yapar? Kök üç. Bakın bence gayet kolay bir soru. Evet, yine bir açı sorusu. İşte bura doksan ise burası yetmiş, buradaki açıya kaldı yirmi. yirmi ise hemen yayı buldum kırk. E, bu adam teğete dikindiğine göre çaptan geliyor demektir. Burası çap olur. Dolayısıyla A D yayı yüz seksen, D F kırk olduğu için D F yayı buraya kalır yüz kırk. Peki bura doksan, bura kırk sekiz. Yine dik üçgenden buraya kırk iki kalır. kırk iki ise hemen yayı buluruz seksen dört. X açısı bir iç açı oluşur. Bakın şuradaki A D ile E F kirişlerinin kesişimiyle oluşan açı. X açısı da şöyle bulunur. yüz kırk artı seksen dört bölü iki ile bulabiliriz. yüz kırk artı seksen dört iki yüz yirmi dört bölü iki. Buradan yüz on iki bulunur. Cevabında A olacağı görülür. Çemberin yarıçapı sorulmuş. Hemen iki kök üç birim uzunluğu buradan buraya çekerim. Teğete dik indirdim. Burası iki kök üç. Ayrıca bunlar teğet olduğu için içteki çembere buradan çizersek merkezi açıortay olur. altmış derece olur. altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı kaç olur? Tabii ki iki olur ve doksanın karşısı da dört olur. Şimdi O merkezi çemberin yarıçapı bura olduğu gibi aynı zamanda O merkezi çemberin yarıçapı da buradadır da. dört var, iki kök üç var. Topla. Cevap Edirne. O merkezi dairenin yarıçapı iki kök üç artı dört. Bakın güzel bir soru. O merkezi çemberin yarıçapı iki. Buraya iki vermişler. M merkezi çemberin yarıçapı da sekiz. Burada sekiz. Bu tip sorularda genelde merkezler birleştirilir ve bize A açısına ait yüksekliği soruyor. Şimdi burası sekiz ise yarıçap burada sekiz. Bura iki ise şurada iki. Hatta şurada iki. Hatta burada sekiz. Bir tek parça kalıyor. O da şuradaki çembere olan uzaklık x. İşte şuradaki üçgende Thales uygularsak, yani x artı ikinin m'ye kadar, A'dan M'ye kadar olan toplam uzunluk x artı ona oranı eşit olacak yarıçaplar oranı, yani ikinin sekiz oranı. Buradan x'i bulursak yüksekliği de bulacağız. Sadeleştirdik bir bölü dört. dört x artı sekiz eşittir x artı on. Buradan üç x eşittir iki. X'i iki bölü üç olarak buluruz. Peki B C kenarı yükseklik topluyorum uzunlukların hepsini. sekiz artı sekiz artı iki artı iki artı x, yani iki bölü üç. Buradan yirmi artı sekiz, on, on sekiz, yirmi artı iki bölü üç. yirmi artı iki bölü üç buluruz. altmış iki bölü üç çıkıyor. Bir yerde işlem hatası yaptık. X artı ikinin x artı on iki oranıymış. Bakın iki, iki, dört, sekiz daha on iki olacak. Şurası on iki olmalı. İçler dışlar çarpımıyla şurası on iki olmalı. Dolayısıyla x buradan dört bölü üç çıkar. Şuraya dört bölü üç eklersek altmış dört bölü üç olarak buluruz. Evet. Buradan da cevabımız A şıkkı olur. Evet, sorumuz şöyle diyor. Burası taban yarıçapı üç ve on iki olan iki tane koni tabanımız var. Şuradan burayı birleştirsek. Şuradaki yüksekliği bulduğumuz anda A T doğru parçası veya T B doğru parçası fark etmez. Yanal ayrıtı buluruz. Thales yapıyorum. X'in x artı on iki oranı. X'in x artı on iki oranı eşittir. Taban yarıçapları oranın üçün on iki oranı. üç bölü on iki. üç bölü on iki sadeleştirince bir bölü üç kalır. İçler dışlar yaptığımız zaman üç x eşittir x artı on iki. Pardon, üç bölü dört sadeleştirince bir bölü dört yapar. dört x eşittir x artı on iki. üç x eşittir on iki. X buradan dört olarak bulunur. üç dört beş üçgeni görüyorsun. Bakın üç dört buraya beş kalır. E, büyük üçgene baktığımız zaman on iki, on altı, yirmi üçgeninden buranın tamamı yirmi. Dolayısıyla A T uzunluğunu da yirmi olarak buluruz. Evet, yarıçapı üç kök üç santimetre olan bir küre içerisine yerleştirecek en büyük hacimli küpü istiyoruz. Önce bir küre çizelim. Bunun yarıçapı üç kök üç. Bu küre içerisine yerleştirecek en büyük küpü sorduğu için küpün ayrıtlarının kürenin köşelerine ya da üzerinde olması gerekiyor. Yaklaşık şöyle bir küp çizelim. İşte buradaki durum şu. Küpün cisim köşegeni olan uzunluk aslında kürenin çapına eşit. Şimdi yarıçapı üç kök üç ise küpün e, kürenin çapı altı kök üç olur. Peki küpün cisim köşegenini hatırlayalım. Cisim köşegeni uzunluğu altı kök üç ise A A A kök üç diyorduk. Demek ki bir kenarı altı olur. Bir kenarı altı olan küpün hacmi ne olur? A küplü küpün hacmi de altının küpünden iki yüz on altı olarak buluruz. Cevap da Bursa olur.
Evet, bir katı cisim sorusu daha. Dik koordinat düzleminde verilen şekildeki O A B C dikdörtgeni x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülürse, x ekseni etrafında döndürünce yarıçapı üç, yüksekliği altı olan bir silindir elde ederiz. Hemen hacmi hesaplıyoruz. V X hacmi pi r kare h formülünden pi üçün karesi çarpı altı ile bulunur. Bunu y ekseni etrafında şekilde söylendiği üzere y ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürürsek bu sefer taban yarıçapı altı, yüksekliği üç olan bir silindir çıkacak. Taban yarıçapı altı, yükseklik üç ise pi altının karesi çarpı üç olarak buluruz. Bizden Vx bölü Vy istenmiş. Pi'ler birer tane üç ve birer tane altıdan götürürsek geriye sadece üç bölü altı, orada sadece geriye bir bölü iki kalır. Cevap da A şıkkı olur. Evet, x kare artı y kare eşittir dört çemberiyle x çarpı y eşittir bir hiperbolü kaç noktada kesişir demiş. Aslında şöyle yapabiliriz. Y'yi buradan çeksek y eşittir bir bölü x. Kesim noktası için ortak çözüm yapılmalı. Y gördüğün yere bir bölü x yaz. X kare artı bir bölü x'in karesi olur burası. Eşittir dört. Payda eşitlersek x üzeri dört artı bir eşittir dört x kare. Bunu da diğer tarafa atarsak x üzeri dört eksi dört x kare artı bir. Bu bir dördüncü derece denklemdir. Dördüncü denklemin dört kök olduğuna göre cevap A şıkkı olacak. Merkezi üçe dört noktası ve yarıçapı dört birim olan, merkezi üçe dört noktası ve yarıçapı dört birim olan bir çember alıyorum. Burası üçe dört noktası. Bu çembere dıştan teğet olan ve üç birim yarıçaplı çemberlerin merkezlerinin geometrik yeri. Şimdi dıştan teğet bir çember çizdik. Bunun yarıçapı üç. Tabii ilk çemberin yarıçapı dörttü. Peki bu şekilde kaç tane teğet çember çizebilirim? Sonsuz tane teğet çember çizebilirim. Soruda bize şunların merkezlerinin, bu şekilde merkezleri düşünüyoruz. Bu şekildeki merkezlerin geometrik yerinin denklemi. Bu şekildeki noktaları birleştirirsek, bakın nokta nokta olan çemberin merkezi yine aynı üçe dört merkezli. dört artı üçten de yedi birim yarıçaplı çember çıkar. Merkezi üçe dört, yarıçapı yedi olan çemberin denklemi de x eksi üçün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kare, yani yedinin karesinden kırk dokuz olarak bulacağız. Doğru cevap da E şıkkı olur. Evet, bu bir elips sorusu. Verilen denklemin elips belirtip belirtmediğini inceleyeceğiz. Şimdi normalde deltasının sıfırdan küçük olması lazım. Zaten delta burada sıfırdan küçük çıkıyor. Başka ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Elips denklemi elde etmek için değerleri yerine yazmayı deneyelim. K yerine iki, M yerine üçü deniyoruz. Tabii benim burada pat diye hemen e, verdiğime bakmayın. Cevabın Bursa olduğunu bildiğim için ben öyle yapıyorum. Yoksa siz sınavda biraz ballı olmanız gerekiyor ilk seferde B'yi tutturmak için. Evet, dört x kare artı y kare eksi on altı x artı on iki y artı otuz altı eşittir sıfır. Bu adamın çember belirtip belirtmediğine bakacağım. Tam kare yapmaya çalışıyorum. dört x kare eksi on altı x. Ne eklersek tam kare olur? Bu adam iki x'in karesi. Bu da iki ile ikinin çarpımı karesinden on altı olması gerekiyor. Burada on altı olmalı. Bakın burası iki x artı eksi dördün parantez karesi oldu. Devam ediyorum. Y kare var. Y kare artı on iki y. Ne eklersek tam kare olur? otuz altı çünkü ortadaki terimin yarısının karesi gibi yapıyoruz. Şimdi burada fazladan bir on altı ekledik. O eklediğimiz on altıyı geri çıkartıyorum. Eşittir sıfır. Şimdi ikinci olarak şuradaki denklemi de yazıyorum. Artı y artı altının karesi eşittir on altı çıktı. Bütün terimleri on altıya bölüyorum. Burayı iki parantezine alırsam dört diye dışarı çıkar. dört tane x eksi ikinin karesi bölü on altı artı burası da y artı altının karesi bölü on altı eşittir birden. Şurayı da sadeleştirirsek x eksi ikinin karesi bölü dört y artı altının karesi bölü on altı eşittir bir diye bir elips denklemi olduğunu görürüz bu ifadenin. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Diğerlerinde böyle bir tam kare yapma durumumuz olmuyor. Evet. Evet, bu da yine güzel bir soruydu. Bence eleyici ve seçici bir soruydu. Diyor ki düzlemde x kare artı y kare eşittir r kare şeklinde bir çemberimiz var. Çemberimizi aldık. Yani merkezil çember bu. Merkezil olması önemli. Şimdi bu şekildeki bir merkezin, e, merkezi çemberin simetri ekseni y eksenidir diyebiliriz. Çünkü orijinden geçiyor. Orijinden geçtiği için simetri ekseni budur. Budur diyebiliriz. Şimdi y eşittir mx artı n doğrusu bu çemberi iki farklı noktada kesiyor. Dolayısıyla çemberi kestiği noktaları bulabiliriz ama şöyle yapalım. Önce şuradaki x sıfır y sıfırda kessin. Buranın apsisi x sıfır, ordinatı y sıfır olsun. Şimdi buradaki durum şu. Şuradaki kelime çok önemli. Şurayı eksiyle çarparsak aslında x bir ikinci kök eksi x sıfır eşit. Yani x sıfır sağ tarafta atıyorum a birimse sol tarafta eksi x sıfırda eksi a kadar uzaklıkta. Yani simetrik uzaklıkta. Simetrik uzaklıktaki çıkan y değerleri birbirine eşit çıkar çemberde. E, dolayısıyla buradan doğruyu da buradan geçirirsek bu doğrunun yatay eksenine yaptığı açı sıfır derece olur. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi sıfır olur. Şimdi bu şekildeki doğrularda eğim x'in katsayısıdır. Yani m sıfırdır. M sıfır olması için aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Bakın E şıkkına bakıyoruz. M sıfır ise M çarpı N daima sıfır olur. N'nin bir şey olması gerekmiyor. Dolayısıyla doğru cevap E şıkkı olur.
Evet, B C vektörü nedir demiş. Önce A B vektörünü bulalım. A B vektörü B eksi A ile bulunan vektör. A C vektörü de C eksi A ile bulunan vektör. Buradan biz C B, B C vektörü yani C eksi B vektörünü arıyoruz. C eksi B bulmanın yolu yukarı eksiyle çarpmak. Dolayısıyla eksiyle çarpılmış hali eksi dört, iki, eksi bir olur. Burası da bir, beş, ikidir. Toplarsak C eksi B vektörünü göreceğiz. Topluyorum. Eksi üç, yedi, bir. Eksi üç, yedi, bir bizim cevabımız olur. Evet, verilen noktanın verilen doğruya uzaklığı iki birim olduğuna göre A'nın alacağı değerler. Noktanın doğruya uzaklığı şöyleydi. Noktayı yerine yaz, katsayılarının karelerine böl. Yani şuradaki x'in ve y'nin önündeki katsayıların karelerine bölüyoruz. Eksi bire a'yı yerine yazıyorum. Buraya eksi bir, buraya a yazıyorum. Eksi on iki artı beş a eksi yedi mutlak içinde bölü a kare artı b kare. beş, on iki, on üç üçgenin olduğunu görüyoruz. Buradan eşittir iki birim. Buradan denklemi çözersek beş a eksi on dokuz mutlak içinde yirmi altı olur. Buradan bir artıyı bir eksi yirmi altı eşitlediğimiz zaman a'yı kırk beş bölü beşten dokuz ve a'yı eksi yedi bölü beş olarak bulacağız. Çarptığımız zaman eksi altmış üç bölü beş bizim cevabımız olacak. Evet, noktaların orta noktaların geometrik yeri. En kolay yol aslında burada orta noktadan orta dikme doğrusunun denklemi için. Önce orta noktayı buluruz. Orta noktayı hemen bulalım. Eksi üç artı bir bölü ikiden eksi bir. iki artı sıfır bölü ikiden bir. Bir kere eksi bire birden geçecek. Bir de eğimi buluyorum. iki eksi sıfır, iki bölü bir eksi eksi üçten dörtten eğim bir bölü iki. E, orta dikme doğrusu buna dik olduğu için eğimi eksi iki olacak. O zaman şıklarda eğimi eksi iki olan ve eksi bire birden geçen doğru denklemi arayacağız. Bu doğru eğimi eksi iki, bununki değil, bununki değil, bununki değil, bununki. Peki hangisi eksi bire biri sağlıyor? Eksi bire biri sağlayan cevap A şıkkı. Son sorumuz simetri sorusu. Hatırlarsak simetri eksi x virgül eksi y herhangi bir birebir noktasının eksi x virgül eksi y şeklinde dönüşümü demek, orijine göre simetrik demek. Yani verilen şeklin orijine göre simetrisini alacağız. Orijine göre simetri demek de yüz seksen derece döndürmek demek. Şimdi bu oku yüz seksen derece döndürürseniz ne tarafa dönecek? Ters yöne. Yani simetrisi alınan nokta şeklin açıklığı, bakın şuradaki L açıklığı ters yöne bakması gerekiyor. Şıklara baktığımız zaman da ok, okun açıklığı ters yöne bakan, ters yöne bakan bir tek C şıkkı var. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı olacak.